Yakın zamanda yaşadığımız deprem felaketi sonrası toplumda kaygı ve endişeye bağlı uykusuzluk problemleri sıklıkla görülmektedir. Uyku bedenin ve beynin dinlendiği pasif bir süreç değildir. Uyku sürecinde bedenden arta kalan enerji bağışıklık sistemimizin mikroplarla mücadelesi için silahları oluşturmasına bir zemin hazırlamaktadır. Yapılan deneylerde bir gecelik uykusuzluk sonrası viral enfeksiyonlarda üç kat daha artış görülmektedir. Aynı zamanda uykusuzluk sonrası aşıların etkinliğinin azaldığını, antikor oluşumunun gücünün yüzde elli oranında azaldığını biliyoruz. Kanserle mücadelede çok önemli olan natural killer'ların fonksiyon ve sayısı uykusuzluktan çok etkilenmekte. Adeta uykusuzluk prekanseröz bir hastalık gibi kabul edilmektedir. Bu süreçte ciddi endişe ve sıkıntılar yaşayan insanlar mutlaka tıbbi destek almalı ama eğer e, hafif kaygılarımız varsa melatonin gibi, L-teanin gibi doğal destek ürünlerinden de faydalanabiliriz.